Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Bugün size Transformers tanıtacağım. Ee, bu Transformers e, postayla geldi. Bunu ben çekilişten kazandım ve e, oğlum oynayacak bununla. Ee, yani hem robot oluyor hem gördüğünüz gibi bu resimdeki gibi araba oluyor. altı yaştan itibaren böyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Bu kolları böyle yatırmak lazım. Bunu da böyle bu şekilde. Ee, ters döndürünce de galiba böyle olması lazım. Böyle. Evet ama tam olmadı. Bunun bir şeyi eksik. Evet, buraları tam birleşmesi lazım. İçine girmesi lazım. Burası. Bir saniye. Evet, araba oldu. Arabayı koy buraya, gösterelim. Gösterelim arabayı. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle araba oldu ve böyle ters çevirince robotun suratı da görünüyor zaten. Ve tekerlekleri falan çok güzel e, dönüyor. Bu şekilde. Ve açınca da yine de robota dönüşüyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.